Evet arkadaşlar, e, size Kapkan'ı e, çekiyorum. Kapkan hepinizin bildiği üzere üzerinde otuz milimetrelik bir e, top olan e, Havelsan'ın yaptığı orta sınıf insansız kara aracı diyebileceğimiz ağırlıkta yaklaşık altı yüz kilogramlık faydalı yük taşıyabilecek olan bir sistem. E, bence de otuz milimetrelik bir e, top açıkçası e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin meskun mahal muharebeleri için de çok önemli olduğunu e, düşündüğüm bir namlu çapı diye söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Sistemi çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. Ben size şimdi e, şeylerini gösteriyorum. E, şu anda e, Sayın Bakan da geldi. O da e, faaliyetleri inceliyor. Ben şu anda biraz daha açılacağım. Diğer Havelsan'ın insansız araçlarına doğru da yürüyeceğim arkadaşlar. Sizlere onları da göstermek istiyorum. Çünkü Havelsan yalnızca bir yazılımın ötesine, simülatörün ötesine, insansız çözümler konusunda da ilerledi, bayağı ilerledi. Evet, yine gördüğünüz üzere e, silah monte edilmiş olan bir drone'u e, yine e, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar. Yine e, onun bir ufağı, yani e, deminki gösterdiğimden bir ufak olan, üzerinde on iki nokta yedi milimetre e, bir e, silah sistemi donatılmış olan Havelsan'ın diğer ürününü görüyorsunuz. Yine arka tarafta Havelsan'ın e, insansız deniz aracı e, görüyorsunuz. Ki bu e, hayata geçirildi. Şu anda sistemsel olarak da kullanılıyor. Şunu söyleyeyim. Yani insansız sistemler artık e, muharebe ortamının bir paydaşı. Yani bunu e, gerek var mı, yok mu demenin ötesine geçildi. Artık sahada bunu biz yoğun bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki e, üzerindeki işte e, sistem bittiğinde bununla ilgili kim dolduracak? Tabii ki insan dolduracak. Tabii ki yakıtı bittiğinde veya işte üzerindeki elektrik bataryaları bittiğinde tabii ki bunları e, bakımını insanlar yapacak. Ama şöyle düşünün. Asimetrik ortamı düşünün.
Ön tarafa şeyi gönderiyorsunuz. Büyük bir kara sistemini gönderiyorsunuz. Büyük bir e, tankı gönderiyorsunuz. İlerletiyorsunuz. Ve o ilerlettiğiniz sistem sizi nereye doğru götürüyor? Bu sefer tanklar hedef haline geliyor veya zırhlı personel taşıyıcılar hedef haline geliyor. Bir noktadan sonra e, sistemsel anlamda bu sefer onu korumaya çalışıyorsunuz. Ama bunu öne koyduğunuzda e, tehlikenin muhtemel olduğu yerlerde veya kesin olduğu yerlerde veya imha edilmesinin şart olduğu yerlerde bunları sahaya soktuğunuzda en azından tankları ve diğerlerinde koruma e, şansına e, sahipsiniz arkadaşlar. Bir kez daha da onu e, söyleyeyim. Başka bir şey daha var. Bunun en öz, güzel özelliklerinden bir tanesi. Evet, üzerinde bir namlu var. Mesela bir çatışma alanında bir yaralınız var ve onu oradan çıkartmak istiyorsunuz. Bunu, bunu sokuyorsunuz. Bunun arkasında bir sistem var. Bir robotik sistem var. Bu robotik sistem yaralıya e, ulaştığında bir şekilde kavruyor. Robotik sistem eliyle tutuyor ve yaralıyı e, bölgeden çıkartabiliyor. Veya arkasına şurada gördüğünüz gibi mühimmat koyabilirsiniz. Çatışma ortamında malzeme, e, riskli ortamlara malzemeyi gönderebilirsiniz. Bu bazen e, gıda olabilir, su olabilir. Bir lojistik faaliyet içinde e, bunu çok rahatlıkla kullanabileceğini söyleyeyim. Ama üzerindeki otuz milimetrelik top e, bence önemli bir top çapını gösteriyor. E, bu önemli bir yenilik arkadaşlar. Yine işte iletişimi sağlamak için diğer aks-, e, aksamlar da var. Evet. Kendinize iyi bakın. Bir sonrasında görüşmek üzere.